Aleykümselam. Zemzem suyuna düştük hacı.
Are you having a competition to see who appreciates the corrosive acid more?
<laughs> Biraz asitlendik ya.
Hoşuma gitti. Dur biz erken başladık, videoyu sonra açtık. Devam edelim.
Olabilir.
Evet. Come on.
Haydi. Yürü. Yoo.
Lan niye? <laughs>
<laughs> Evet.
Ya.
I know this is art and not a test, so there is no real solution.
Canlı oyun seyircileri üçüncü bölümde karşınızdayız.
But if there were, that probably isn't the best way
Ee, bu bölümde
Karşınızda
to find it.
nasıl geçeceğimizi tekrardan göstereceğiz.
olmasa da en azından <laughs> arkalarındayız.
Biraz makara yapalım dedik Gazi ile. Evet Gazi'cim, sendeyiz. <laughs>
Nasıl uçuyorum bakayım, dur bakayım. Uçuşum. <laughs> Fırlatma şeyi fırlattı beni. <laughs> Erma.
Haydi Gazi, bölümü geçelim ya.
Ya.
Oyun izleyenleri de bekletmeyelim daha fazla.
Yes, I get it. You love the deadly acid.
Hadi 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 tamam geç.
We all love the deadly acid.
<laughs> Sen, sen geç.
Can we move on to the next exhibit now?
Woohoo.
Evet. Hmm. Böyle bir şey yapsak.
Sen biraz bakın etrafa, bir şey bulursan bana söyle, ben de destek çıkarım.
Ben vallahi böyle bir yerlere geldim ama. Burada ne varmış lan? Ee, çok güzel. Ne yapıyorsun orada?
Bir şey deneyeceğim şimdi.
Gazi.
Heh.
İnşallah uçarken havada bir şey çarparsın da suya düşersin.
Geri takla attım hacı, gördün mü?
Gördüm. Ana aşağı düştük. Dur bakalım böyle bir şey değil.
Mustafa ne yaptın?
İyi, sen ne yaptın?
Neredesin?
Vallahi bir şeyler deneyeceğim şimdi ama Gazi. İnşallah olur.
Ben senin nerede olduğunu bilsem. Dur dur. Orada bekle. Ben sana delikleri açayım buradan.
Aa, başım döndü.
Gel gel.
Heh.
Bak bak. Ne yapacaksın biliyor musun?
Ne yapacağım?
Dedim. Gel sen. Ben tam çıkışa bir delik açtım. Oradan gel. Neredesin oğlum?
Geldim. Söyle, neredesin?
Sen neredesin oğlum?
Dur.
Tam yani nerede olduğunu görüyorum dan. İn aşağı hadi. Ya öyle. <laughs> Akıllıya bak ya.
<laughs>
Bak şimdi sen ne yapacaksın biliyor musun?
Söyle.
Ben bir tane portal deliği açtım. Beni karşıya geçir. Gel gel. Beni şu karşıya geçirmeye çalış. Bir şekilde. Ya.
<laughs>
<laughs> Ya.
Dur.
Allah, beni o, o karşıya geçirmen lazım senin.
Deneyelim. Geç bakalım.
Geç bunlar. Heh. Şimdi sen e, geldiğimiz yere geri git. Gir oradan, o yaptığın muhabbeti yap orada.
Tamam.
Sonra butona basacağım.
Oo, ana.
<laughs> Bastım düğmeye.
Bastın hacı.
Bas düğmeye.
<laughs> Bastım.
Kızdım sana şimdi. Beni görüyor musun? Oradan gözüküyor muyum?
Gözüküyorsun.
Hello motherfucker. <laughs>
<laughs>
Aa. Şimdi bak.
Heh.
Beni izle. Bak mevzuya bak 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 bak. Bak. Aa. Ulan ne oluyor?
Lan. <laughs>
<laughs> Mustafa.
Ne?
Şimdi amacın ne biliyor musun? Beni havada yakalamaya çalışacaksın.
Seni havada yakalan. Aa, dur.
Anladın mı muhabbeti?
Yo, anlamadım.
Bak zıplama yeri var ya. Geç oraya.
Heh.
Kutuyu atacağım. Kutuyu havada yakalamaya çalışacaksın. Tamam mı?
Tamam. Bir, iki, üç.
Neredesin sen?
Buradayım.
Hadi bir, iki, zıpla.
Lan Allah belanı.
Tamam dur. Kutu düştü bir daha. Bir, iki, üç.
<laughs>
Lan. Hadi. Dur. Bir, iki, üç.
Bir. <laughs> Allah belanı.
Hadi bir, iki, üç.
Hadi Gazi hadi.
<laughs>
Gazi ben atayım da sen yakala hadi.
Hayır hayır. Ya, sen yakala. Sen daha ustasın bu işlerde.
Lan.
Ya hadi git yakalamaya çalış. <laughs> Oğlum oradan zıplayınca düşecek, öleceksin.
At.
Eşek.
Hadi.
Bir, iki, üç. <laughs>
Gazi haydi haydi.
Tamam, tamam. Bir daha yaparsam.
Bak yoksa ben yapacağım.
At. Bir.
Dur dur. iki üç. Lan dur, erken zıpladın ya. Lan dur dur dur. Kutuyla birlikte zıpladım. <laughs>
Ya ben geçiyorum anasını satayım ya.
Sat anasını satayım.
Atıyorum. Hazır mısın? Hazır.
Tamam sen bıraktığından atlayacağım.
Attım.
Ah be! Aras Kargo. bin dokuz yüzden beri.
Atıyorum. Bir, iki, üç.
Teşekkür. Lan dur. <laughs>
<laughs>
Bir daha.
Tamam. Hadi. Kutu gelmeyecek olan o.
Bir, iki, dört.
<laughs> Atıyorum. Bir, iki, üç.
Kıl payı. Bak bir şey değil mi? Sen elini komple havaya kaldır. Sen bıraktığından ben atlayayım. Şimdi buradan anlaşılmıyor.
Bırakıyorum. Bir, iki, üç.
Ya senin ben atış tarzını. üç diyorsun, at, atıyorsun dört deyince.
Bak. Ben at. Sen zıp.
<laughs> Ver ver ver.
<laughs>
<laughs> Lan zıpladım. <laughs> Senle birlikte zıpladım.
Yanlış bir şey oldu orada ama.
Ya. <laughs> Dur bu sefer ben atayım.
Hay anasını.
Ben atayım ben. Sen daha iyi yakalarsın.
Tamam hadi at.
Bende yetenek yok. Sen halledersin. Sen zıplayacağım, ben ona göre bırakacağım, tamam mı?
Tamam.
En arkada yürümeye başla.
Zıpladım. At.
Hayır hayır. Sen kapıya yasla sırtını. Ben yürüdüğünü göreyim. Kapıya yasla geri. Ha, yürümeye başla komple. Dümdüz yürü. Atlayana kadar. Dur.
Bir daha çabuk.
Aynı mantık.
Bir, iki, üç. At. At.
Bir. Lan dur. Zaten gitmedi. Delikten geçmedi.
Lan. Gazi.
<laughs>
Korkuyorum küp gelmeyecek diye.
Hadi bir, iki, üç.
Lan. Hadi.
Hadi bir, iki, üç.
Gazi. At.
Bir. Lan dur. <laughs> Ben şey <laughs> takılıp duruyorum.
<laughs> At.
Hadi. Bir, iki. İlk benim atmam lazım. Sen benim attığımı görür görmez zıpla. Tamam mı?
At.
Lan dur dur. Bak atıyorum, attım. Atla.
Gördün mü?
<laughs>
Ben bu işin piriyim oğlum. <laughs>
Hadi gel.
Well done. You navigated all of the exhibit's intended metaphors in record time.
Gel lan.
I'm marking this art appreciated.
Neredesin?
Neredeyim acaba ya?
Bu karşıda kal. Geliyorum. Of! <laughs> Uçtum da. <laughs>
<laughs>
Havaya uçtum ya. Lan.
Geliyorum geliyorum. Geldim. Küp nerede lan?
Kutu nerede? Küp nerede oğlum? Ciddi diyorum, küp nerede? <laughs> Bak gelsene bir.
Gazi Allah senin belanı vermesin. Küpü ne yaptın?
Ya bir gel bir gel. Dur. Dur bir tam önümde dur. Zzz.
Ay Gazi senin var ya atacağın küpe.
Küpüne sokayım. <laughs> Yeah. Hadi bir daha.
Bir, iki, üç.
Bak işi çözdük.
Gel hadi gel.
Geliyorum. Vay, taklayı herkes yapamaz.
Evet arkadaşlar.
Aha, kü küpü aldım.
Can
<laughs> Şşt, şşt.
<laughs> canlı yayın olarak canlı yayın pardon canlı yayın ne lan? Canlı oyun olaraktan üçüncü bölümü izlediğiniz için teşekkür ederiz.
<laughs>
Devamını bekliyoruz izlemenizi tabii.